Merhaba arkadaşlar. YouTube Üniversitesi'nde Ekonometriye Giriş dersini bu dönem birlikte yürüteceğiz. Ben Profesör Doktor Mehmet Vedat Pazarlıoğlu. İlk önce ekonometri nedir sorusuna cevap aramamız gerekir. Ancak bu soruya geçmeden önce sol taraftaki resme bir bakalım. Resim oldukça karmaşık. Bir an için ekonometrinin de bu kadar karmaşık olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak ekonometri bu kadar karmaşık değildir. Ülkemizde matematikten ve istatistikten birçok öğrenci korkmaktadır. Ancak biz bu